Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü yönetmen Erden Kıral maalesef hayata veda etti. Ünlü yönetmen ve sinemacı Erden Kıral, tedavi gördüğü hastanede beyin kanaması ve çoklu organ yetmezliği sebebiyle seksen yaşında hayata veda etti. Yaklaşık on beş gün önce enfeksiyon dolayısıyla Kaş ilçesinde hastaneye başvuran ünlü yönetmen ve sinemacı Erden Kıral, yapılan tetkikler sonucu yoğun bakım ihtiyacı nedeniyle Kumluca'da özel hastaneye sevk edilmiş ve tedavi altına alınmıştı. Tedavi sürecinde yapılan müdahalelere yanıt vermeyen Kıral, beyin kanaması ve çoklu organ yetmezliği nedeniyle maalesef hayata veda etti. Kral'ın cenazesinin yarın İstanbul'a götürüleceği öğrenildi. Bizler de ünlü yönetmenimiz Erden Kıral'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine, yakınlarına, dostlarına başsağlığı diliyoruz. Taziyelerimizi iletiyoruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.